Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz etli patates yemeği hazırlayacağım. İlk önce etleri bu şekilde iri küpler halinde doğradım. İlk önce etlerimi biraz suyu çıkana kadar bu şekilde kavuracağım. İsterseniz daha küçük de doğrayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Biraz kavurduktan sonra içerisine su ilave edeceğim. Ve kapağını da kapatacağım. Bu şekilde biraz mühürlensin. Etler bu şekilde gördüğünüz gibi kısık ateşte kapalı kapalı şekilde mühürlendi. Kendi suyu da çıktı. Şimdi ben üzerine sıcak su ilave edeceğim. 3 su bardağı su ilave edeceğim. Tekrardan kapağını kapatacağım. Ve bu şekilde iyice suyunu çekene kadar kapalı kapalı şekilde pişireceğim. Etlerin daha da yumuşacık olması için ilk önce bu şekilde pişirin. Etler de suyunu çekti. Bu şekilde daha da yumuşacık oluyor. Daha sonra içerisine 2 adet soğanı 4'e bölüp doğradım. 3 dolu yemek kaşığı tereyağı. İsterseniz yarı tereyağı, yarısını da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde biraz soğanlarla beraber kavuracağım. Etler soğanla biraz kavrulduktan sonra şimdi içerisine biber ilave edeceğim. Yarım ay şekilde doğranmış 2 adet yeşil biber, 2 adet kapya biber. Tekrardan etle beraber onları da kavuracağım. Bu şekilde hem biberler hem soğanlar etiyle beraber güzelce kavruldu. Şimdi içerisine domates ilave edeceğim. Ben 3 adet büyük boy domatesi küçük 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 doğradım. Bu şekilde tekrardan domatesleri yumuşana kadar domatesle beraber kavuracağım. Daha sonra baharatını ve patatesini ilave edeceğim. Ve biraz kavrulsun. Domateslerle biraz kavruldu. Şimdi içerisine patatesini ilave edeceğim. Ben 6 adet patates kullandım. İri küpler halinde doğradım. İsterseniz hem etini hem patatesi küçük küçük doğrayıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Biraz karıştıracağım. Şimdi daha sonra baharatlarını ilave edeceğim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, biraz da kuru nane ilave edeceğim. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıp bu şekilde biraz daha kavurup en son suyunu ilave edeceğim.
Bu şekilde şimdi üzerine su ilave edeceğim. 3 su bardağı su ilave ettim. Ben yemeği biraz sulu sunum yapacağım. İsterseniz suyunu az da ilave edebilirsiniz. Ocağın altını iyice kısık ateşte patateslerim pişene kadar kısık ateşte yemeğimi pişireceğim. Yemeğimiz de artık hazır. Hem patatesleri hem etleri çok güzel pişti. Yumuşacık olmuş. Mutlaka sizlere de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Tadı çok güzel oldu. Ben biraz bu şekilde sulu kıvamda hazırladım. Siz isterseniz suyunu az da ilave edebilirsiniz. Umarım sizler de bu şekilde dener beğenirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.